Annen uyudu sanırım.
Nasıl ya? Annem hüzünlü film izleyince bile uyuyamaz. Şimdi uyumuş olması mümkün değil. Benim güzelim. Annem. Hadi rahat yat. Kaldır.
Ağır stres durumlarında olur öyle. Beyin kendini kapatır.
Kahve?
Alırım.
Odama geçelim mi? Ee, yani mutfak biraz dar. Ben
Tabii, tabii ki.
şöyle oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Ya kusura bakmayın, biraz dağınık.
Yok, hiç sorun değil. Bu arada odan. Yani bana Güneş'in odasını çiz deseler sanırım böyle bir şey çizerdim.
Alaz Bey, ben tekrar çok teşekkür ederim. Çünkü bu olanların sorumlusu benim. Benim yüzümden oldu. Ben çok küçükken babam hala bizimle beraberken bisiklet sürmeyi öğrenmeyi çok istiyordum. Babam da bana öğreteceğine dair söz vermişti. Sonra işi çıktı. Sonra gene işi çıktı. Sonra gene işi çıktı. Ve o işler bir türlü bitmedi. Annemle boşanınca da tamamen unuttu. Sonra annem üzüldüğümü görünce kendisi öğretmek istedi. <laughs> Ama her düştüğümde o kadar panikleyip o kadar üzüldü ki. Ben onun üzülmesini istemedim. Vazgeçtim anne dedim. Ben artık öğrenmek istemiyorum. Dün de ben babamın paylaştığı videoda gördüm. Küçük kızına bisiklet sürmeyi öğretiyordu. Annem de gördü. Ben aslında üzüldüğümü saklamak istemiştim. Sakladım da. Ama tam becerememişim.
Kendini daha fazla üzme artık. Hem annen çok cesur bir kadın.
Evet. Değil mi? <laughs> Annemi tanıyanlar hep onun uçan kuştan korktuğunu, hastalık hastası olduğunu, bencil olduğunu düşünür. Ama bence değil. Annemin zor anlarda gözü döner. Özellikle de söz konusu bensem.
Sana çekmiş. Yani daha doğrusu sen ona çekmişsin. Senin de sevdiklerin söz konusu olduğunda nasıl gözünün döndüğünü gördüm.
Bir de Meryem konusunda...
Bu arada korkmasın diye söylemek istemedim annene ama bunun artık bir sabıka kaydı var.
<laughs> Ay çok özür dilerim, buna gülmemeliyim ama sinirlerim bozuldu.
Ee, Güneş ben artık gitsem. Kahve için teşekkür ederim.
Tabii. Ben... Alaz Bey, bana bugün bir şey söyleyecektiniz. Ama o telaşede unuttuk.
Hatırlamıyorum. Demek ki önemsiz bir şeymiş. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.